Merhaba arkadaşlar. Yorumlara baktığım zaman bazı arkadaşlarımızın Genç Bank kartı eline ulaşmış. Bazı arkadaşlarımızın kartları hala kuryede. Yapılan yorumlara baktığım zaman kurye imza karşılığında kartınızı teslim ediyor arkadaşlar. Şu anda öğrenciden başka anne, babamız, ablamız kartı alabiliyor mu? Bu konuyla ilgili yapılan yorumlara baktığım zaman kartı sadece ilgili kişinin alabildiğini gördük. Diyelim ki sizler evde değilsiniz. Kurye geldi, kartınızı size teslim edemedi. Bunun sonucunda nelerle karşılaşacaksınız? Öncelikli olarak kurye ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Kurye ile iletişime geçemediniz, banka ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Bu şekilde kartınızı teslim alabilmeniz için yapmanız gereken iş ve işlemler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Kartlarımız geldi. Peki içerisinde herhangi bir ücret var mı? Herhangi bir ücret yok arkadaşlar. Burslar yatırıldığı an sizlere kanalımızdan bilgi vereceğiz. Bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Çünkü kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanında bir gelişme olduğu zaman, duyuru geldiği zaman anında sizlerle paylaşıyorum ve bilgi sahibi olmanızı sağlıyorum. Ayrıca kurumların yapmış olduğu alımlar gerçekleştiriliyor, atamalarımız gerçekleştiriliyor. Bu konularla ilgili de videoları sizlerle paylaşıyorum. Ve bildiğiniz üzere sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam ediyoruz. Bazı arkadaşlarımızın kartları gelmiş fakat harçlık avans kısmını aktif etmeleri halinde aktifleşmemiş. Bizler bu durumda müşteri hizmetlerini arayarak kartımızın özelliklerini aktifleştirebiliriz arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Kanalımızın daha iyi bir seviyeye gelmesi ve sesimizi daha çok kişiye duyurabilmemiz için kanalımızı arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızdan videoları paylaşabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.